Merhaba arkadaşım, Bilgi Sarmal Yayınlarından çarpanlara ayırma ile alakalı bir soruyla karşındayım. Bir kenarının uzunluğu 16x santim olan kare şeklindeki bir kağıt yukarıdaki gibi üst üste iki kez katlanarak yeni bir kare elde ediliyor. Elde edilen kareden bir kenarının uzunluğu 2y santim olan kare kesilerek çıkartılıyor. Geriye kalan kağıt tamamen açıldığında alanı kaç santimetre kare olur diyor. Bu soruya şöyle yaklaşalım. Öncelikle en başta elimizde bulunan kağıdın alanından daha sonra kesim yaparak çıkarttığımız kağıdın alanını çıkartırsak eğer geriye kalan kağıdın alanını bulmuş oluruz. En başta elimizde bulunan kağıt bir kenar uzunluğu 16x santimetre olan bir kare. O zaman 16x'in karesini aldığımızda başlangıçta elimizde bulunan kağıdın alanını bulmuş oluruz. Bundan çıkartacağım kesim yaptığım kısmın alanını. Şimdi kesim yaptığımız kısma gelene kadar kağıdı iki kere katlıyoruz. Birinci kez katladığımızda elimizde artık iki katlı bir kağıt olur. Bu iki katlı kağıdı ortadan ikiye bir daha katladığımızda bu sefer elimizde 4 katlı bir kağıt olacak. Bu 4 katlı kağıttan bir kenar uzunluğu 2y santim olan bir kareyi çıkartıyorum. Dolayısıyla aslında 4 tane bir kenar uzunluğu 2y santim olan karenin alanını çıkartmış oluyorum. Şimdi 16x kareye dokunmuyorum. Bu dursun. 4 çarpı 2y kareyi de 4'ü 2'nin karesi şeklinde düşünecek olursak 2'nin karesi çarpı 2y'nin karesi şeklinde yazabiliriz. Buradan da 16x'in karesi eksi kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılır. 4y'nin karesi şeklinde yazarız. 2 kare farkı formülünden buradan da 16x eksi 4y çarpı 16x artı 4y şeklinde istenilen sonuca ulaşırız. Cevabımız A şıkkı olur.